İki temel hata var. Nasıl olsa Allah affeder şeklinde bir anlayışla insanlar kendilerini kandırıyorlar. Bu ne demek? Bile isteye o günahları yapıyor. Allah nasıl olsa sonunda affeder diyor. Şimdi Allah evet çok affedicidir ama sen o hata ve günahları bile isteye yapıyorsan ve tövbe etmiyorsan, dönmüyorsan onlardan, o zaman yaptıklarının bir hesabı olacaktır. Mutlaka bir karşılığı olacaktır. Şimdi Kur'an-ı Kerim diyor ki o gururlu, o şeytan, o aldatıcı sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın diyor. Yani sen yap günahları işle, bak Allah seni affedecek. Sen yap hataları, yap Allah seni affedecek şeklinde bir hataya düşmek lazım. Bir diğer problem de şu. Nasıl olsa affedilmem artık da insanlar günah işlemeye devam ediyorlar. Şimdi o kadar ümitlerini kesiyorlar ki artık hmm. hani affedilmeyecekleri konusunda o kadar kendilerini ikna ediyorlar ki ya zaten ahiretimizden olduk, bari dünyayı kaybetmeyelim diye günahlara e, dalmaya devam ediyorlar.
Girdik bir yola nasılsa diye.
Halbuki Allah günahları tümden affedebilir. İnsan hangi yaşta olursa olsun, ne yapmış olursa olsun, ne yapıyor olursa olsun yeter ki Allah'ım ben pişmanlıkla sana geldim ve e, hatalarımı da tekrarlamamak üzere sana söz veriyorum ve senin de e, bana rahmetinle, e, merhametinle e, muamele etmeni arzuluyorum, diliyorum şeklinde gönülden yaklaştığı zaman Allah'ın affetmeyeceği bir günah yok.